Ay düşündükçe deliriyorum. Baya böyle keki kız uzattı. Haluk da onu yedi. Ha, acaba ben Haluk'a böyle kek yedirmeye çalışıyorum. Saçmalama Meltem deyip elimi iter mi itmez mi?
Yeter.
Selam.
Merhaba.
Müsait misiniz? Gelebilir miyim?
Tabii, tabii.
Aa Hakan, hoş geldin, gel. Hayırdır?
İyi akşamlar Tuna Bey.
Gel gel içeri gel.
Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kusura bakmayın sizi rahatsız ettim ama.
Estağfurullah, hayırdır?
Paketiniz vardı, onu vermek için gelmiştim.
Aa Gönül! Gönül! Teşekkür ederim Hakan. Hamit, Altınoluk'tan ne yollamış bize. Yeni açım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olasın. Hadi görüşürüz Hakan. Var mı başka bir şey?
İyi akşamlar. Yok, iyi akşamlar.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Hamit. Gönül, Hamit'i aradım ya. Zeytinyağından getir Altınoluk'tan diye. Ay bak yollamış ya. Hem de iki şişe yollamış ya.
Evet ama kıracaksın, dikkat et Tuna.
Oh. Kırılmaz, kırılmaz ya, kırar mıyım?
Tuna aşk olsun korktum bir şey oldu diye ya.
Ay çok güzel zeytinyağıdır. Bak iki tane, bir tanesini size verelim Meltem.
Meltemlere kesin, o küçüğü Meltem'e ver.
Ay müthiş bir zeytinyağıdır.
Bizde var, sağ ol.
Bu sizdekine benzemez ya. Bu Altınoluk zeytinyağı, bu Hamit'in zeytinyağı. Ya acayiptir. Bak bunu sana bir şey söyleyeyim mi? Koy tabağa, ekmek bandır bandır ye. Hatta bardağa koy, direkt iç yani. Şişeye koy, kafana dik. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu havuza dök, git üstüne yüz yani. O derece iyidir yani.
Ay tamam yeter Tuna, anladık.
Ama çok güzel yağdır Gönül. Gerçekten çok güzel. Ay çok sevindim ya. Vallahi harika olmuş ya.
Aa Duygu arıyor. Efendim güzel kızım. Ne? Ay Duygucuğum ne olur yapma. Hiç gerek yok böyle bir şeye. Vallahi gerek yok. Hayır hayır düzenini bozma. Lütfen. Ay Allah'ım. İyi tamam. Tamam bekliyorum. Özledim zaten de işte kızı bırakıp gelme diye diyorum. Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
<laughs> Geliyor.
Duygu biletini almış geliyor.
Belli.
Hafta sonuna burada.
Ay çok sevindim.
Ay özledim kızım ama bak görüyor musun şimdi işler karışacak.
Yok canım, niye karışsın? Beraber karşılarız, güzel konuşuruz, ederiz. Hiçbir şey olmaz, sen merak etme.
Ya acayip bir şey ya. Kız çocuğu başka vallahi bak ya. Hemen hislendi tabii şimdi. Kız buraya gelmek istiyor. Gelsin gelsin, bence de çok iyi. Ya kız çocuğunun yeri bir başka oluyor. Ya gerçekten Meltem. Yani mesela Merve de öyle. Gerçekten. Yani o da çok duygusal. Yani böyle durumlarda hem ya Merve, Orçun da öyle. Yani Orçun da yani Merve açısından yani...
Anladık, anladık. Biz tamam canım, tamam.
Ay doğru söylüyor ama. Bak benim eşek şurada iki adımda gelmiyor, öteki ta nerelerden geliyor. Yani kocasının çocuğunu bırakıp geliyor, öbürü evini bırakıp arkadaşlarını bırakıp gelmiyor.
Haklısın.
Kahvenin demirbaşları. Biraz geç kaldık, kusura bakmayın.
Hadi bakalım. Karşımıza oturacak baba yiğitler yerlerini alsın.
Çay çek Yakup.
Benimki demli olsun Yakup.
Yakup yok Şükrü.
Hava ailesi. Hoşafların efendisi Yakup nerede?
Yakup abi yok. Saatlerdir arıyorum. Yok abi. Bakmadığım yer kalmadı.
Gelir ya. Bu kadar telaş edecek bir şey yok oğlum.
Ya nasıl yok Hüseyin abi? Her yere baktım. Telefon da kapalı. Yok, yok, yok.
Gelir dedim. Telaş yapmayın. Gelir oğlum.
Ama abi garip bir durum. Hiç böyle yapmazdı.
Nasıl gidiyor? Hani çalışmalarımız bari işe yaradı mı? Bir faydası oldu mu?
Yaramaz mı Haluk Bey? Yüksek lisans hocam çok beğendi çalışmalarımı. Sizin sayenizde bu işi başardım.
Yok canım, estağfurullah. Biz ne yaptık yani? Sen çalıştın, sen yaptın yani. Çay içer misin?
Olur. İçerim. Yani zahmet olmazsa size de.
Yok.
Ben zaten Tuna Beylere uğrayacağım aslında. Merve ile ders çalışacağız bugün. Ama size uğramadan gitmek istemedim.
Yok, iyi etmişsin. Çay koyayım sana.
Tamam.
Canan Karatay ne diyor biliyor musun? Bardak bardak için diyor zeytinyağını diyor. Çok faydalı. Hakikaten çok güzel bir zeytinyağı bu.
Tamam tamam Tuna, tamam.
Tamam da o da çok olmayacak mı canım?
Çok olur mu? Çok olur mu? O kadar güzel bir şey ki bu. Harika vallahi. Ekmek bamban ye. Yemin ediyorum hakikaten müthiş bir şey ya. Meltem sana da vereyim mi lokma? Tadına bak. Allah aşkına.
Yok, yok, sağ ol.
Vallahi bir tadına bak bak. Ölümü gör. Allah aşkına. Ya şey, o anlamda değil yani şey açısından diyorum ben ya.
Ay.
Ya ama çok güzel zeytin.
Sağ ol Tunacığım.
Bir şey söyleyeyim mi? Haluk buna bayılır. Duygu gelmiyor mu? Duygu geldiği zaman ona da ver bir şişe. Gönül. Alsın götürsün.
Tabii tabii tabii.
Nereden bulacak orada böyle zeytinyağını? Alsın koysun götürsün yani vallahi.
Ay benim güzel kızım ya. Şimdi düzeni bozulacak. Üf, geliyor da. Yani çok özledim, o ayrı da.
Ay bir şey olmaz canım. Babasına emanet etmiyor mu?
Evet.
Çocuğu tamam. Hiçbir şey olmaz. Özlemiştir sizi de hem.
Ben de çok özledim.
Sen de özledin.
Ay Tuna, bak üstüne dökülürse çok fena leke yapar, haberin olsun.
Ay ne yapıyorsun?
Kokusuna bak Gönül. Bir şey olmaz. Kokusuna bak Gönül. Allah.
Ay üstüme dökülür şimdi. Hiç getirme bu tarafa. Tuna hadi git bir çocuklara bak sen hadi.
Baktım. Ders çalışıyorlar içeride. <laughs> Bu arada Orçun nasıl heyecanlı anlatamam size ya. Hafta sonu seçmeleri mi ne varmış? Onu bir panik. Seçileceğim mi seçilmeyeceğim mi? Acayip patlıyor vallahi.
Canım.
Ne konuşuyorduk biz?
Sen hadi biraz içeri git Tuna. Mutfakta filan ye onu hadi.
Ha.
Ay canım bizim bir gizlimiz saklımız yok ki Tuna'dan. Bırak gitmesin, oturuyoruz işte hep beraber.
Teşekkür ederim Meltem. Sağ ol ya.
Ay rica ederim. Ne öyle?
Şu kızı merak ediyoruz Tuna. Kimdi acaba, kimdi yani?
Şey, şu Haluk'unkinden bahsediyorsunuz değil mi?
Haluk'unki o anlamda değil. Yani Haluk'unkin yani Haluk ya şunu ya bir dakika ya. Size şunu söyleyeyim. Ben şimdi Haluk'un etrafında böyle anormal bir sur ördüm. Vallahi kimse yanaşamaz yani yanına. İnanın güvenin bana ya. Bir tane dişi sinek bile Haluk'un etrafında dolaşamaz. İzin vermem buna yani.
Hı. Tuna Bey sayesinde reklam filminde oynayacağım kesinleşti. Yönetmen de beğendi. Bu iş tamam.
Ne güzel, ne güzel. Hayırlı olsun.
Haluk Bey biliyor musunuz sizinle tanıştıktan sonra bütün hayatım değişti. Yani iş buldum. Reklam filminde oynuyorum. Yüksek lisans hayatım harika gidiyor.
Ne güzel, çok sevindim.
Bir isteğim daha var. O da olursa tamamdır.
Nedir? Hani bizim yapabileceğimiz bir şey mi?
Yani hem evet hem hayır.
Meltem artık o kızı hayatından çıkart. Öyle bir kız yok. Ya unut onu ya Allah aşkına. Ya bak, bak ileriye doğru bak. Ya ben sana söz veriyorum bunda elin ya. Sana yani garanti veriyorum yani. Bak ben ne kadar gönül rahatlığıyla oturdum zeytinyağı yiyorum. Lütfen Allah aşkına unut yok öyle bir şey yok yani.
Yani Meltemciğim sen de öyle uzaktan gördün. Belki de düşündüğün gibi bir şey değildir. Hı?
Bilemiyorum.
Sen bana doğruyu, yalnızca doğruyu söyleyeceğine söz verir misin?
Tuna.
Lütfen gözlerimin içine bak ve bana doğruyu, yalnızca doğruyu söyleyeceğine söz ver.
Tamam söz.
Söz mü?
Hı.
O kızı görmeseydin şimdi durum ne olurdu? Hı? Sen o otele niye gittin?
Konuşmak istedim.
Evet.
Yani barışmaktı değil mi niyetin?
Evet.
Kızı gördün ama vazgeçtin değil mi?
Aynen.
Başka sorum yok hakim bey. Sanık sizin.
Yani Meltemciğim bir telefon konuşması yok, bir görüşmeleri yok, bir şeyleri yok. Ben pek ilişkileri olduğunu zannetmiyorum.
Ne olursun ya bak Haluk aşağıda tek başına oturuyor. Hadi kalk git yanına otur. Yani her şey sanki hiçbir şey yokmuş gibi baştan bir konuş. Sen bir adım at emin ol o da atacak bir adım. Hatta giderken zeytinyağı da götür. Vallahi bak.
Nedir?
Şimdi şöyle, İsmail Bey çok şeker bir adam.
Öyledir.
Yani şimdilik şirket yapısını ve şirket işleyişini öğrenmeye çalışıyorum. İsmail Bey'in asistanıyım ama bir süre sonra şirketteki sorumluluklarımın artmasını isteyeceğim. Yani aslında şirketin işlerine daha çok dahil olmak, şirkete daha çok vakit geçirmek istiyorum.
Evet, evet. Yani olabilir.
Yani aslında Haluk Bey, ben daha çok sizinle çalışmak istiyorum. Yani böyle sürekli dirsek temasında olsak,
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oy.